Yahudi yahut Hristiyan olun ki doğruya kılavuzlanasınız dediler. De ki hayır, öyle değil. Hanifler olarak İbrahim milletinden olalım. O şirke bulaşanlardan değildi. Şöyle deyin: Allah'a, bize indirilene, İbrahim'e, İsmail'e, İshak'a, Yakub'a, onun torunlarına indirilene, Musa'ya ve İsa'ya verilene ve diğer nebilere verilene inandık. Bunlar arasından hiç kimseyi ayırmayız. Biz yalnız O'na, Allah'a teslim olanlarız. Eğer onlar da sizin inandığınız gibi inanırlarsa hiç kuşkusuz iyiyi ve güzeli bulmuş olurlar. Eğer sırt dönerlerse artık onlar parçalanmış olurlar. Onlara karşı sana Allah yeter. En iyi işiten, en güzel bilendir O. Allah'ın boyasını esas alın. Allah'tan daha güzel kim boya vurabilir? Biz yalnız O'na ibadet edenleriz. De onlara, Allah hakkında bizimle tartışıyor musunuz? Oysa ki Allah hem bizim Rabbimizdir, hem sizin Rabbinizdir. Bizim amellerimiz bize, sizin amelleriniz size. Biz yalnız O'na, Allah'a gönül verenleriz. Yoksa siz İbrahim, İsmail, İshak, Yakup ve torunları Yahudi yahut Hristiyanlardı mı diyorsunuz? Söyle onlara, siz mi daha bilgilisiniz yoksa Allah mı? Allah'tan kendine ulaşmış bir tanıklığı gizleyenden daha zalim kim vardır? Allah yapmakta olduklarınızdan habersiz değildir. İşte bunlar bir ümmetti. Gelip geçtiler. Kazandıkları kendilerine, sizin kazandığınız da size. Onların yapıp ettiklerinden siz sorumlu olmayacaksınız.
ودمع يسيل على مصحف به يصل الله سقما أتى.